Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Ee, boyama oyunu çekeceğim videosu. Size de söyleyeceğim. Almancadan yazıyor. Ne çıkarsa söyleyeceğim işte. Ne yapmalıyız diye. Önceki videomdan görmüşsündür ben kimim diye. Neyse arkadaşlar, birazdan başlıyor. Başladı. Bakalım ne boyayacağız. Kağıt. Yani havuç boyayacağız arkadaşlar. Yani boyayacağım. Şöyle. Tamam. Havuç. Tamam, sonra turuncu renk. Tamam, şöyle havucumuzu şöyle bir de biraz daha şöyle. Acaba şu tam istediğim. Şurayı tutturamıyorum. Böyle. Normal turuncu istiyorum bunu. Bir dakikamız kalmış arkadaşlar. Hemen olmalıyım. O ne kam? Arkadaşlar şöyle devam yapayım. Sonra başka bir şeyler de yapacağız. Sonra Tung Tung Sahur da yazmasa, başka bir şey de yazsa ben Tung Tung Sahur'u boyamaya çalışacağım. Yani boyamaya çalışacağım. Nasıl olur bilmiyorum ama yapmaya çalışacağım. Şöyle.
Tamam arkadaşlar. Şuraya biraz yapayım. Tamam. Bittim arkadaşlar. Öyle sen bir şey yapacağım şuraya. Neyse arkadaşlar. Bakalım oynayacağız şimdi öbürlerini. Havuç güzel olmuş ama çok da fena değil. üç veriyorum. Bu ne? Ha, tarlada. Fazla güzel de boyamamış. <laughs> Önceden bu da üç. Hmm, güzel fena değil ama dört. beş de değil. Ay, özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Neyse devam bakalım. Böyle havuç. Hmm. Fazla sev, yani fazla güzel durmuyor. üç. Bu ne ya, ben de herkese üç veriyorum. Gerçekten çok kötü oynuyorlar. Ben de çok kötüyüm şu an. Sonrakinde güzel bir şey yazıyorsa onu yapacağım. Yoksa tung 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 sahur yapacağım. Bilirsiniz hepiniz tung tung sahuru. Bu ne? En azından havuçları yapmış. <laughs> Arkadaşlar bunlar ne yapıyor? Neyse. Ne? Bu nasıl üçüncü oldu? Ben gider. Arkadaşlar siz de oylayın. Ben bakarım yorumlarınıza. Şimdi bunu güzel boyayamadım ama sonrakinde iyi boyayacağım. Hop hop. Arkadaşlar siz bunu yapar mısınız? Hop hop. Ba. Hmm. Bakalım ne boyayacağız? Yani balık, yani ben balık boyamayacağım. Tung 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 sahur.
Arkadaşlar biraz kötü boyuyorum, ona bakmayın. Yok böyle olmadı. Yani gerçek hayatta boyayabiliyorum da bunda biraz zor. Gerçek hayatta olsa çok güzel boyuyorum. Şöyle mi görünüyor bakayım. Biraz daha açık. Yok bu da çok açık. Şöyle mi? Bu da bakayım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Böyle yapmalıyım. Tung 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 tung. Arkadaşlar puan versinler diye böyle tatlı yapacağım gözlerini. Arkadaşlar ben <laughs> sizi unuttum. Neyse. Hmm. Şöyle tung tung sahurumuzun ağzı bu. <laughs> Arkadaşlar gülmeyin. Başka bir zaman başka videomda yani boyadığım şeyleri gösteririm. O zaman tung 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 sahur da boyayabilirim. Yoksa kapu cappuccino assassino da. Arkadaşlar siz yazın ne boyayayım, sonra da size göstereceğim. Söyleyin sence ne boyayayım ben. Yani gerçek hayatta, oyunda değil de. Arkadaşlar komik oldu. Gerçek hayatta daha güzel yaparım. Neyse. Fıştı da yani balıktı da şeyimiz. Herkese bil vereceğim bizim kazanmamız için. Tamam mı? Tamam mı arkadaşlar? Ee, Önce herkese bir vermeliyim. Fist. Bu ne yazmış? Fish öyle yazılmıyor. Yani balık öyle yazılmıyor Almanca'da. Zaten yukarıda görüyorsun. Fish yazıyor. Bir de şuna bak. Fist. Bu ne? Bu balık mı? Sıfır aslında da olmuyor. Ne düştü? Neyse.
Bilmemek için kendinize. Hmm. Bu balık mı arkadaşlar? Bu balık mı? Gerçek mi diyorum? Bu benim acaba kaç verecekler? Bok gibi olsa da, kötü olsa da acaba kaç verecekler? Bu ne ya? Neyse. Hmm. O zaman bakalım kim birinci olacak. <laughs> Tam dediğim zaman geldi. Yani dediğim zaman değildi. Bakalım kaçıncı olduk Tung Tung sahurumuzla. Güzel olmasa da bakalım. Umarım sonuncu olmamışımdır. Arkadaşlar neredeyse sonuncu oldum. Neyse. Hadi bay bay. Neyse bay bay.